Bize diyordu Allah'ı sevin, Peygamberi sevin, Saadatları sevin ve Şah-ı Hazne'yi sevin. Konuşmaları böyleydi. Rabbül Alemini kendinize dost edinin. Ha, diyor eğer Allahu Teala bir insan dostu ise meşrikten mağribe kadar bütün alem onun düşmanı ise ona bir zarar vermez. Eğer Allahu Teala bir insan dostu değilse meşrikten mağribe kadar bütün alem onun dostu ise ona bir fayda vermez. Bu insanı çok etkiliyordu bu, bu sözler. Onun için insandan mecburdur ki Allah'ı sevecek ve Resulullah'ı sevecek, onları dost edinmeye çalışacak ve saadatları dost edinmeye çalışacak. Allah'ın rızasını ve Resulullah'ın rızasını kazanmak. Yeteri buydu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ümmeti için çok yanardı. Devamlı ümmeti ümmeti diye Allah'a yalvarmıştır. O da onun ümmetinin hidayete ermesi için çalışıyordu. Hatta Diyarbakır'da hastayken ben yanındaydım. Biz dedi ölmeyi şimdi istemiyoruz. Doktor Ahmet'in evindeydi. Ben üç buçuk ay yanında kaldım. Dedi ölmeyi şimdi istemiyoruz. Niye dedi. Biz hepimiz öleceğiz zaten. Şimdi yani dedi. Niye dedi? Ümmeti Muhammed hidayete geliyor. Onun için diyor biraz daha fazla hidayete gelsin diye. Yani şimdi gitmek istemiyoruz.
Kişinin esas vazifesi, dini doğru anlayıp tatbik etmektir.